Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yaz transfer döneminin bitimine üç gün kala Kanarya son vuruşları yapıyor. Fenerbahçe Kulübü'nün transfer görüşmelerine başladığı Portekizli futbolcu Miguel Crespo, İstanbul'a geldi. Portekiz birinci Futbol Ligi takımlarından Estoril Praia'da forma giyen, iki bin yirmi iki yılına kadar sözleşmesi bulunan yirmi dört yaşındaki Miguel Crespo, Lizbon'dan havalanan tarifeli uçakla İstanbul Havalimanı'na indi. İstanbul'da sağlık kontrolünden geçirilecek Miguel Crespo'nun son görüşmelerin ardından kendisini Sarı Lacivertli kulübe bağlayacak sözleşmeyi imzalaması bekleniyor. Üç ayrı kulvarda mücadele edecek Sarı Lacivertli ekipte Crespo'nun rotasyon oyuncusu olarak kullanılması bekleniyor. Vitor Pereira'nın isteği doğrultusunda alınan genç oyuncunun kendisine yıllık beş yüz bin euro ödeneceği, Estoril'in ise altı yüz bin euro bonservis ücreti alacağı ifade edildi. Fransa'nın Lyon şehrinde doğan yirmi dört yaşındaki Crespo Portekiz vatandaşı. Crespo, merkez orta sahanın yanı sıra on numara ve orta saha sol pozisyonunda da görev yapabiliyor. Crespo iki bin on dokuz yılında Braga B takımından bedelsiz olarak Estoril Praia takımına transfer olmuştu. Portekizli futbolcunun güncel piyasa değeri ise altı yüz bin euro. Crespo Estoril formasıyla altmış maça çıktı ve dokuz gol atarken, beş asist yaptı. Sezonun sona ermesiyle birlikte, daha önce de görev yapan teknik direktör Vitor Pereira'yı getiren Fenerbahçe, yedi yıllık şampiyonluk hasretini dindirmek istiyor. Portekizli teknik adam önderliğinde büyük bir revizyona giden Sarı Lacivertliler, sekiz futbolcuya imza attırırken gelecek planlarında yer almayan isimlerle de yollarını ayırdı. Sarı Lacivertlilerin kadrosunda şu anda on dört yabancı oyuncu bulunuyor. Fenerbahçe Steven Caulker'la devam etmeyi planlamazken, Crespo'nun lisansı ise İngiliz stoperle yollar ayrıldıktan sonra çıkarılacak. Orta saha bölgesinde bol alternatifli kadro oluşturan Fenerbahçe'de, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu birinci transfer ve tescil döneminin bitmesine sayılı günler kala flash gelişmeler yaşanıyor. Portekizli oyuncunun takıma katılmasıyla birlikte bu bölgede birçok seçeneği olan Sarı Lacivertliler, teknik direktör Vitor Pereira'nın onay vermesi halinde Rusya'dan talibi bulunan Miha Zajc'la yollarını ayırabilir. Caulker ve Zajc'ın ayrılmasıyla birlikte yabancı sayısı on üçe düşecek Kanarya, kanat bölgesine takviye yapmak istiyor. Fenerbahçe'de orijinal bölgesi kanat olan sadece dört oyuncu var, sağ kanatta Osayi Samuel ve Ferdi Kadıoğlu varken, sol kanatta ise yeni transferler Diego Rossi ile Burak Kapacak bulunuyor. Burak'ın ise henüz lisansı çıkarılabilmiş değil. Portekizli çalıştırıcı bu bölgeye takviye yapılmasını isterken yönetime ise istediği oyuncuyu aktardı. İşte o futbolcu. Fenerbahçe, kanat transferi için kariyerini Borussia Dortmund'da sürdüren Marius Wolf'u gündemine aldı.
Kanatlarda oynayabilen Alman oyuncu Bundesliga'da üç hafta tamamlanırken sadece on yedi dakika sahada kalabildi. Kanarya oyuncuyu uygun bir bedelle kiralayıp transferi noktalamak istiyor. Wolf, geçtiğimiz sezonu Köln'de kiralık olarak geçirdi. Burada otuz beş maça çıkan yirmi altı yaşındaki yıldız, iki gol atarken üç de asist yaptı. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise dört milyon euro. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte dünyaya gelen Marius Wolf, bin sekiz yüz altmış München altyapısından yetişti. iki bin on altı yılında ise Hannover doksan altıya transfer olarak kariyerinde yükselişe geçti. iki bin on sekiz yılında beş milyon euro bonservis bedeliyle Borussia Dortmund'a transfer olan Marius Wolf'un, sarı siyahlarla iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunuyor. Transfer gündemini kanalımızla takip edebilirsiniz, saygılar.